Vallahi kurban satışlarımız şu anda çok durgun. Piyasalar çok durgun. Vatandaşımız da hep Arefe gününü Arefe gününü bekliyor. Ucuzlamasını bekliyor ama bu şekilde bu olmaz. Her şeyin bir girdisi çıktısı var. Yemin torbası altı yüz lira olmuş. Sen bu hayvanı on liraya tutup da alamazsın. Ee, ben e, tüm Kırşehir halkımıza sesleniyorum. Yani kurban e, şey Arefe gününü beklemeyin. Buyurun gelin. Hesaplı hayvanlarımız var. Kilolu hayvanlarımız var. Onun için bu fırsatı kaçırmayın. O fırsatı da beklemeyin. Hani biz gereken yardımları hepsini elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Ama şu anki duruma bakarsanız piyasa işte Türkiye biraz et girdi diye herkes onu biraz arkasına alıyor ama öyle düşünüyor da şu anda kesim zaten üç yüz yetmiş lira. Şu gün şu tarihte üç yüz yetmiş lira. Ben bu hayvanımı kurbancayı vermezsem kessem zaten on beş lira para tutar. Ben bunun aşağısını vermemi benden beklemeyin sayın halkımız. Ben Kırşehir halkında bekliyorum. Arefe günü herkes bekliyor galiba. Ben ha, sattıklarımız oldu şükür Allah'a. Hayvanlarımızı satıyoruz yavaş yavaş.
Dün geldik, dün bir, bugün iki. İkinci gündeyiz. Üç dört tane hayvanımızı sattık. Satışlarımız gayet güzel. Memnunuz.
Peki bir besici olarak e, kurtarıyor mu sizi?
Besici olarak elhamdülillah diyelim. Hani zarar etmiyoruz ama aşırı bir karımız da yok.
Peki ben şu anda kurban fiyatları ne kadar söyleyebilir misiniz?
Kurban fiyatları bizimkileri erkek hayvanlar kişi başı yirmi beş otuz lira arasında değişiyor gedikler. En ucuz yüz liradan başlıyor, iki yüz milyona kadar hayvan var. elli tane hayvan getirdim. yedi sekiz tanesini sattım. Satışlardan çok memnunuz. Şükür bir sıkıntımız yok. Hangisini, bunu mu? Buna, buna yüz doksan diyorum abi, yüz doksan.
yüz doksan.
Evet. Canlı bu yedi yüz elli kilo geliyor.
Evet.
Kuru arka besisi.
Evet.
on numara bir hayvan.
Tamam.
Yaşı iki buçuk yaşında.
Tamam.
Hiçbir sağlık problemi yok. Sevki, pasaportu, evrağı her şey hazır.
Tamam.
Ee, nakliyemiz var, istediğin yere de götürebilirim.
Tamam.
Benim yapacağım bu kadar. Sana kaça yarar abi?
Bana yüz seksene yarar.
yüz seksene veremem abi. yüz seksene veremem.
Hayırdır?
yüz seksene veremem abi. yüz sekseni geçmen lazım.
Geçemem.
yüz sekseni geçmen lazım.
Derisini doldurdum, geçemem.
Kudret ne diyor? yüz sekseni geçiyor.
Var ya, ortadan ikiye bölelim, yüz seksen beşe bitirelim. Hadi hayırlı olsun.
Arkadaşı buldum. Hadi hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Köyünden geliyoruz. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Küçükbaş erkek çiçeklerimiz, dişi damızlık koyunlarımız da var. Buraya yetmiş hayvanla geldik. İki gündür buradayız. on kadar sattık. Pazarın durumu çok kötü. Alıcı yok. Hayvan da pek yok. Herkes kan alıyor. Alanlar pahalı buluyor. Biz de vermekte ucuz buluyoruz. Perişan bir durumdayız. Bilmiyorum ne olur.
Bayramın birincisi gününe kadar buradayız. İnşallah satılır, temennimiz bu.
Hoş geldin abicim. Kırşehir'in Akçakent Kilimli köyünden. İsmim Muammer Acar. Hepsi kırma besisi. Buna yüz yetmiş diyor. Buna yüz elli diyor. Buna yüz otuz. Aa şu yüz. Şu yatan yüz. Ötekiler de doksan seksen gidiyor.
İki gündür buradayım.
He, iki üç gündür burada yatıyor.
Satışlarınız nasıl abi?
Satışlarımız süper. Allah bin bereket versin.
Ne istedin la bunu sen?
Ona yüz on dedik abi.
Şuna şuna.
Tamam ha, ona da yüz dedik.
Sen ne verdin lan? Bu kiloyla dedisi. Kiloyla seksen lira çıktı.
Ya kiloyu boş ver ya. Pazarlık yapak lan.
Biz de yetmiş verdik.
Sen yüz lira mı?
yüz lira abi.
Değil lan.
Ha yetmiş beş lira.
Değil lan, çok aşağıdan kavrama lan, değil lan.
Gel lan.
Gel lan değil.
Tut lan tut. Ha.
Lan yapak lan.
Ha tamam ya yetmiş beş lira. Ha.
Olmaz.
Ha hayırlı olsun.
Kırşehir Ticaret Borsamıza ait canlı hayvan pazarımız pazartesi günden beri açık bulunmakta. Ee, yalnız gördüğünüz gibi çok fazla bir yoğunluk yok. Son e, yıllarda böyle bir e, yoğun olmayan bir pazara ilk kez denk geliyoruz. Bunun da sebebi artan fiyat maliyetlerinin, bir de muhtemelen bizim kişisel görüşümüz tabii bu. Fiyatların yüksek olması ve birçok insanın da çiftliklerden e, kurbanlıklarını almış olmalarından dolayı. Şu an itibariyle beş yüze yakın büyükbaş hayvan var. E, altı yüz elli yedi yüz civarında küçük hayvan e, borsamıza giriş yaptı. Ama biz yoğunluğun yarın ve Arife günü daha çok olacağını düşünüyoruz. Muhtemelen bu senede e, Arife günü itibariyle iki bin beş yüz üç bin civarında büyükbaş, e, sekiz bin ve on bin civarında da küçükbaş hayvan girişimi yapacağını düşünüyoruz. Bunun yanı sıra borsamızda e, sekiz adet mobese kamerayı ilave ettik. Veteriner hekimimiz yirmi dört saat borsamıza hizmet veriyor. Vatandaşlarımız gebe hayvan almasın, gebe kurbanlar kesmesinler diye veteriner hekim binamıza hizmet vermekte. Ee, kaçak paraya ve sahte paraya karşı da borsamız idari binasında parasız hayvan kirası hizmeti vatandaşlar parayla ilgili şüphe duyduklarında idari binamıza gelip paralarını sergiliyor. Kapat. Şu an itibariyle canlı hayvan pazarımızda küçükbaş e, satım fiyatları on ila yirmi lira arasında, yirmi bin lira arasında değişiyor. E, canlı olarak satmak isteyenler de e, küçükbaş yüz seksen yüz doksan lira, büyükbaşta iki yüz yirmi iki yüz otuz civarında. E, halk arasında biz gedik diyoruz. Gedik olarak da büyükbaş almak isteyenler on beş lirayla otuz bin lira civarında e, fiyatlar değişiyor.